Bakın bu kebabı tam 17 sene önce burada yemiştim. Tadı hala damağımdaydı. Ahtım var, dedim ki döner dönmez aynı kebaptan yiyeceğim. Kısmet sizinle yemekmiş.
Çok güzeldi gerçekten.
Böyle cüzdanım da yokken büyük olduk size.
Ya olur mu öyle şey, ne demek? Sayenizde güzel bir yemek yedim.
Anne, ben de Mahir abi gofret ısmarlayacağım.
Ya sen ne kral bir delikanlısın öyle be.
Anne, bu yeter mi?
Yeter yeter.
Allah hadi gidelim.
O montunu giy. Giy montunu. Nergis sen de.
Anne, ben de bir telefonunu alacağım. Beni arayan var, bakacağım.
Çok tatlı çocuklar.
Sağ ol.
Babalar Amasya'da mı kaldı?
Yok biz ayrılalı çok oldu.
Çocuklarla görüşmüyor mu peki?
Yok. Uğur babasını öldü biliyor. Yani hiç görmedi babasını da ben de bıraktı gitti diyemedim. Yani yanında konuşmazsak.
Tabii tabii, ne demek konuşmam tabii ki.
Sizin çoluk çocuk Rusya'da mı kaldı?
Ben hiç evlenmedim.
Ha.
Halil abi ölmüş anne, bana niye söylemiyorsun?
Kızım dur Nergis bir gel benimle. Nergis ya Nergis niye öyle dedin? Adamın yanında öldüm öldü. Niye öyle konuşuyorsun kızım?
Niye bana söylemiyorsun anne?
Sen nereden duydun bunu?
Anne, Meral abla aradı. Ablam da açıp konuştu.
Anne katil mi oldum ben? Katil mi oldum ben anne? Yakalayacaklar mı beni? Anne ne olacak, katil mi oldum ben? Hapse mi atacaklar beni, ne yapacaklar? Anne katil mi oldum ben?
Nergis, Nergis. Bak güven bana öyle bir şey olmayacak tamam mı? Tamam mı? Topla kendini hadi adam da bakıyor. Canım Uğur bana bak. Mahir abinin yanında olan biten hiçbir şeyden bahsetmeyeceksin. Amasya'da hiç kötü bir şey gelmedi başımıza tamam mı?
Tamam anne.
Gidin elinizi yüzünüzü yıkayın hadi.
Alo Canan teyze.
Asiyem nasılsın güzel kızım?
İyiyim sağ ol teyze. Sen nasılsın? Arzu'yu evlendiriyormuşsun diye duydum.
Ya sorma, bir telaş bir telaş. Ne oturduğum yeri biliyorum ne uyuduğum yeri biliyorum. Sen de geliyormuşsun, çok sevindim.
Evet, çocuklarla beraber yoldayız.
Oh iyi iyi, gelin gelin, bana da yardım edersiniz, evi birlikte toplarız.
Evin nasıl yani?
Aa tabii senin haberin yok değil mi? Arzu Almanya gelin gidiyor. Tutturdu sen de bizden beraber yaşayacaksın diye. Olmaz mı olmaz dedim ama yok dinletemedim. Damadı da ikna etmiş. Mecburen kabul ettim. Evi toparlayıp ben de onlarla gurbette yaşayacağım inşallah. Siz ne zaman burada olursunuz?
Yarın falan herhalde.
Ay hadi inşallah yavrum. Hayırlı yolculuklar size. Kazasız belasız gelin inşallah.
Sağ ol teyze.
Yani yolda susarsak falan içecek bir şeyler aldım. Kötü bir şey mi oldu?
Yok.
Çocuklar gelene kadar arabaya geçelim. Bayağı soğuk, üşüme. Kimlik kontrolü yapacaklar galiba. Kapat gözlerini. Uyuyor gibi yap.
Kolay gelsin memur bey.
Sağ olun. Ehliyet ruhsat lütfen.
Tabii ki. Buyurun. Rusya'dan geliyorum. Bu 6. çevirmem. Artık bayağı tecrübeliyim yani.
Rusya, epey yol yapmışsınız.
Bayağı. Ya hanımla çocuklara kolay tabii. Onlar arar oydu da ben bayağı perişanım. Bir an önce İstanbul'uma varıp böyle ayaklarımı uzatmak istiyorum.
Bizim yemekleri de özlemişsinizdir şimdi.
Özlemez miyim? Burnumda tütüyor.
Şöyle buyurun.
Sağ olun. Hanımla çocuklarınki lazım mı?
Gerek yok. İyi yolculuklar Mahir Bey.
Sağ ol.